Bak bak bak. Ne oldu? Ne oldu? Anneniz orada dışarıda. Allah'ım yarabbim. Daha yeni açtı gözlerini. 3 gün oldu.
Hı.
Tabii. 3 gün oldu gözlerini açalı. Nereye gidiyorsun kız? Oğlan mısın kız mısın gerçi bilmiyorum. Gerçi bakmadım cinslerine de. Baktın mı sen Kübra? Şşt. Bak bak bak. Küçükken bunların kulakları böyle küçücük oluyor.
Tabii.
O cins kediler var ya, onların kulakları oluyor. Onlar gibi oluyor.
Bir avuç bir şey.
<laughs> Bak bak bak. Ana titriyor bu. Kız. <laughs> Sarı çok güzel. Siyah da çok güzel. Şşt. Baksana bak bak. Allah'ım ne güzel yaratmış. Bak kardeşinin altına girmeye çalışıyor. <laughs> Uyuyor bu.
O emiyor seni.
Bu geziyor resmen. Her yeri tanımaya çalışıyor. <laughs> Uyudu uyudu. <laughs> Bebeğimi yemeye çalışıyorlar. Şşş, Allah'ım ya. Tam bir avuç mutluluk ya. Bak fazla değil şu kadar. Vallahi.